Evet, genel bütün derslerden başladı sorularımız. Bütün karışık fen, sosyal, Türkçe, matematikten karışık soru soruyoruz. Bilen burada kalıyor, bilemeyen yerine oturuyor. Evet, göğüs kafesimizde bulunan kemik çeşidi.
Kalp ve akciğer.
Kemik çeşidi dedim, bilemedim.
Yassı kemik.
Evet, yassı kemik.
Geç.
Neyse, üçüncü olmadığı için kal. Atatürk'ün milli mücadeleye başladığı şehir.
Samsun.
Evet, aferin. yüz yirmi çarpı otuz.
Ee, üç bin.
yüz yirmi çarpı yüz çarpı otuz diyelim.
Üç bin. Aa, pardon otuz bin.
üç bin.
Üç bin.
üç bin.
Tamam.
İskeletimizin kalp ve akciğerleri koruyan bölümü.
Göğüs kafesi.
Evet, aferin. Önemli olayların tarihsel sıraya konulması.
Kron, kron, kronoloji.
Evet, kronoloji. Çarpma işleminin tersi.
Bölme.
Aferin. E, kemiklerimizin birleşme noktası.
Eklem.
Evet. Evet, insanların etkisi olmadan kendiliğinden çıkan unsurlara doğal unsur.
Doğal
Evet. Hava tahmin uzmanına ne denir? Hava olaylarını tahmin eden uzman.
Hava stratejik
Evet, bir hakkın daha var. Hava tahminlerini bize bildiren kişi.
Meteoroloji.
Aferin. Evet, sıcaklığı ölçen alet.
Derece.
Derece de onun bir başka bir adı. Onun birimi derece. Hadi Oğuz, fazla düşünmüyoruz. Evet, otur hadi bakalım. Bir yerin kuş bakışı olarak görünüşünün kağıt üzerine çizimi.
Kroki.
Evet, kroki. Bir kimsenin bir şeyi diğer insanlardan daha iyi anlama ve yapabilme yeteneği.
Yetenek.
Evet, yetenek. Kasları meydana getiren ipliksi yapı.
Lif.
Lif. Başkalarının duygu ve düşüncelerine saygılı olmak.
Hoşgörü.
Aferin. Solunumun başladığı organ.
Burun.
Burun. Maddenin şekil almış hali.
Cisim.
Evet. Payı paydasından büyük kesirler.
Ay. Basit.
Payı daha büyük.
Bileşik.
Evet, bileşik. Yazılışları ve okunuşları aynı olan ancak anlamları farklı olan.
Eş sesli.
Evet, aferin. Eş ses. Öğüt kelimesinin eş anlamlısı. Öğüt vermek ya da diğer adı neydi öğüt vermenin?
Ya. Benim aklıma geliyor ama.
Evet, bir, iki, üç. Süren bitti. Bir sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak farklı anlamda kullanılması.
Mecaz anlam.
Mecaz anlam.
Maddenin değişmeyen miktarı.
Katı.
Maddenin neyi değişmiyor?
Kütle.
Evet.
Kütle.
Kütle. Suyun gaz haline ne denir? Buhar.
Buharlaşma.
Mıknatısın güney kutbunu ifade eden harf.
S.
Evet. Varlıkları hareket ettirmek için uygulanan itme ya da çekme etkisi.
Kuvvet.
Kuvvet. Almanya'nın başkenti.
Atina. Ay.
Dikkat dikkat. Almanya'nın başkenti.
Berlin.
Aferin. Evet, on dört çarpı yirmi.
Öğretmenim e, on dört çarpı yirmi. on dört bin.
Hayır, geç. Kuvvetin etkisi geçtiğinde aynı eski haline dönen cisimlere ne denir? Mesela sünger. Nasıl cisim diyoruz biz bunlara?
Yumuşak.
Yumuşak değil. Evet. bir, iki, üç.
Öğretmenim söyleyebilir miyim?
Söyle.
Esnek.
Esnek cisimler, evet. Mıknatısın çektiği maddelerden bir tanesini söyle bana.
Dem- demir.
Demir.
Öğretmenim hepsini söyleyeyim mi?
Evet. Aslında senin sıran geçti, sen geç arkaya. Toplumu oluşturan, kendine özgü nitelikleri olan ve diğer insanlardan ayrılan kişi. Yani tek bir kendi özelliğiyle diğer insanlardan ayrılan insanlar.
Birey.
Evet, aferin, birey. İnsanın yaşadığı olaylar karşısında iç dünyasında yarattığı izlenim. İç dünyamızda olaylara göre bir şeyler gelişiyor. Bunlara ne diyorduk?
Duygu.
Evet, duygu. Bu tarafa gelsin sıra.
Öğretmenim sağdan oradan baktı.
Sıra bu tarafa gelsin. Böyle gelsin sıra. Evet, mesuliyet kelimesinin eş anlamlısı. Evet. Sanki ağzının şekline göre anladım ama. Söyle söyle, bildiklerini söyle, belki doğrudur.
Mesuliyet. Mutluluk.
Mesuliyet. Ne? Mutluluk değil de başka bir lukluk. Bir, iki, üç.
Ama öğretmenim zor.
Sorumluluk. İnsan hayatı, bunu kronolojiyi sormuşuz. İnsanın yaşadığı, bunu da sorduk. Evet, milletin egemenliğini milletvekilleri aracılığıyla kullandığı yönetim biçimi.
Küre.
Yönetim biçimi. Ülkemiz hangi yönetimle yönetiliyor?
Cumhuriyet.
Evet. Kanın pompaladığı,
Kalp. Adamlar.
kanın damarlara yaptığı etki.
Hani bir yerden ölçüyorduk, ona bir şey diyorduk. Kanımızın damarlarda yaptığı etki.
Ay neydi onun ismi?
Bir, iki, üç, oturdun. Evet, biliyor musun cevabını?
Öğretmenim neydi? Nabız.
Nabız, aferin. Yön bulmada kullanılan araç.
Pusula. Pusula.
Pusula, evet. Isı alan katı maddenin sıvı hale geçtiği olay.
Erime.
Evet, erime. Canlıların oksijen alıp karbondioksit verme eylemi.
Soluk alıp verme.
Evet, soluk alıp verme, solunum. Soluk alıp vermede görevli olan ve göğüs kafesinin altında bulunan kasımızın adı.
Diyafram.
Diyafram, aferin. Kalp atışını ve soluk vermeyi dinlemeye yarayan araç. Doktorların kullandığı.
Teleskop.
Hı?
Teles.
Teleskop değil. Evet, bir, iki,
Kalp.
üç. Geçti artık.
Öğretmenim söyleyeyim mi? Stetoskop.
Stetoskop, evet. Ağaç gövdelerinin yosunlu yüzü hangi yönü gösterir?
Kuzey.
Aferin. Düzenli olarak yapılan ve aynı hareketlerin tekrarından oluşturan alıştırmalara ne denir?
Bir alabilir miyim soruyu?
Düzenli olarak yapılan ve aynı hareketlerin tekrarından oluşturan, oluşan alıştırmalar.
Gelişim. Eğitim.
Evet, egzersiz diyoruz. Oturuyorsun Sara. Isı veren sıvı maddenin katı hale geçtiği olay.
Son doma.
Donma, evet. Alo tüketici şikayet hattının numarası.
yüz yetmiş yedi.
Alo tüketici. yüz yetmiş yedi değil de yine yüz yetmişli bir şey.
yüz yetmiş dört.
Evet, oturuyorsun böyle. Evet, alo yüz yetmiş beş. Dört tarafı denizlerle çevrili kara parçası.
Ada. Ada.
Ada, aferin. Geniş düzlüklerden oluşan yeryüzü şekline ne denir?
Öğretmenim bir de alabilir miyim soruyu?
Geniş düzlüklerden oluşan yeryüzü şekli.
Öğretmenim.
Evet, otur bakalım. Ova, ovaydı. Maddenin boşlukta kapladığı yer.
Hacim.
Hacim. seksenin sekizde ikisi kaç eder?
on.
Bir daha düşün. seksenin sekizde ikisi.
yirmi.
Evet, üçüncüde bildin. Yoksa gidiyordun. Cumhuriyet hangi tarihte ilan edilmiştir?
bin dokuz yüz yirmi.
Cumhuriyet.
bin dokuz yüz on sekiz öğretmenim.
Oturdun Yavuz. Cumhuriyet'in ilan tarihi.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Aferin. Doğu cephesinde kimlerle savaştık?
Ermeni.
Ermenilerle, evet.
Güney cephesinde kimlerle savaştık?
Ermeniler.
Güney cephesinde. Bir, iki, üç. Oturuyorsun.
Öğretmenim söyleyebilir miyim?
Yurdumuzun kuzeyinde, evet güney cephesinde ben söyleyeyim, Fransızlarla savaşmıştık. Yurdumuzun kuzeyinde hangi bölgemiz bulunur? Kuzeyde.
Karadeniz.
Evet, Karadeniz. Karınca yuvalarının girişi hangi yönü gösterir?
Kuzey.
Karınca yuvalarının girişi.
Yok, güney.
Güney, evet. Türkiye'nin şimdiki sınırları hangi anlaşmayla çizilmiştir?
Lozan Barış Antlaşması.
Aferin. Maddenin doğal haline ne denir?
Öğretmenim ne?
Maddenin doğal işlenmemiş haline.
Madde, hacim, kütle.
Oturuyorsun. Ham madde. Güneş saati ilk defa kim tarafından kullanılmış? Kimler bulmuş güneş saatini?
Mısırlılar.
Evet, Mısırlılar. Yılı ve günü ilk kez kim bölmüş?
Mısırlılar.
Hayır, Sümerler. Hazreti İsa'nın doğumunu başlangıç kabul eden takvim.
Miladi takvim.
Evet, miladi. Yüz yıllık zaman dilimine ne denir? Yüz yıllık zaman dilimine. Bir, iki, üç.
Takvim.
Yüz yıl ya da asır. Evet Ege, son sorunu soruyoruz. Aa, dünya çapındaki devlet kurumlarını, çeşitli kuruluşları ve bireyleri birbirine bağlayan bilgisayar ağı.
İnternet.
Aferin. Alkış arkadaşınıza.